Dünyada iki milyon, Türkiye'de ise yetmiş bir bin kronik böbrek hastası bulunuyor. Böbrek hastalıkları ölüme neden olan hastalıkların da başında geliyor. Böbrek hastalıklarının azaltılması amacıyla Türk Nefroloji Derneği ve Sağlık Bakanlığı'nca yürütülen eylem planıyla riskli gruplar mercek altına alınacak. Hastalıkların farkındalığın çok düşük olması nedeniyle hastalara ancak ileri evrede tanı konuluyor ve kötü sonuçlar doğabiliyor.
Riski yüksek olan grupları daha sıkı bir şekilde taramak. Örneğin diyabetik hastaları, hipertansiyon hastaları, obez hastaları, ailede böbrek hastalığı mevcut, ailesi böbrek hastalığı olanlar, ileri yaştaki bunları daha düzenli bir şekilde tarayarak, gerek kan gerek idrar yönünden bakarak bu hastaların riskini erken yakalamak, ondan sonra da bu, bu sayede kronik böbrek hastalığı sıklığını azaltmak.